Karşımda seni bulacağımı tahmin etmiştim.
Otur lütfen Sema.
Buraya getiriliş nedenimi öğrenebilir miyim?
Bir fikrin yok mu?
Hayır savcım, bir fikrim yok, sizi dinliyorum.
Öğrenmek istediğim şeyler var.
Hangi konuda?
Beni neden terk ettiğin konusunda.
Gerçekten beni bunun için mi aldırdın?
Evet Sema, seni dinliyorum.
Bu gerekçeyle beni tutamazsın, ben gidiyorum.
Hiçbir yere gidemezsin. 15 yıl önce beni neden ortada bıraktığını açıklamadan şu kapıdan dışarı çıkamayacaksın Sema. Sema, beni uğraştırma daha fazla. Anlat kurtul işte.
Ne kadar inatçı olduğumu unutmuşsun sanırım.
Unutmadım. Seninle ilgili hiçbir şey unutmadım. Emin olabilirsin ama neden bu kadar inat ettiğini anlamaya çalışıyorum.
İnat eden ben değilim Hakan. Sensin.
Efendim?
Hakan Bey, acil buluşmamız lazım.
Tamam, şu anda çok önemli bir işim var. Biter bitmez hemen arıyorum seni.
İyi haber bekliyorum.
Beni buna sen mecbur bırakıyorsun.
Eski defterleri açmanın kimseye bir faydası yok.
Ya Sema, sen neden bahsediyorsun? Ben seninle evlenmek istemiştim. Sen ne yaptın? Durup dururken ortadan kayboldun.
Öyle olması gerekiyordu. Öyle de oldu.
Ustalar, bakın şimdi bu taşları buraya koyuyoruz. Zülfikar ayağını yavaşça oradan çekiyor. E bitti. Ondan sonra güle oynaya çıkıyoruz buradan.
Yok yok yok, çok riskli. Kesin patlar usta, kesin.
O zaman sen söyle taş kafa, ne yapalım? Sen söyle.
Ya usta bak diyorum. Diyorum işi uzmanına bırakalım diyorum. Gelsinler bomba imha ekibi çözsün olayı diyorum.
Arkadaş sen ne kadar sevdalısıymışsın bu bomba imha ekibinin ya. Şş, bu arada benim belim acayip ağrımaya başladı ha.
Ya sana da iyilik yaramıyor ya Zülfikar. Vallahi iyilik yaramıyor. Tamam hadi biz gidelim o zaman ya. Hadi gidelim biz taş kafa. Yürü.
Eyvallah ya.
Nereye gidiyorsunuz lan?
İşte buradasınız abi, buldum.
Yaklaşma!
Ne oluyor ya?
Meltem. Çabuk dışarı çık, çabuk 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 dışarı çık.
Aynen Meltem, şu anda burası hiç sana göre değil.
Tamam da abi ne oluyor burada ya?
Adamın ayağının altında bomba var. Patlayacak.
Ne?
Allah'ım delireceğim, bir şey söyle Sema. Hadi beni sevmedin. İnsan yerine koyup bir açıklama bile yapmadın sen ya.
Hakan benim çok işim var, artık gidebilir miyim?
Tamam, git. Gidebilirsin, istediğin yere git. Ama bu işin peşini bırakmayacağım, bilmiş ol.
Ya bana niye söylemiyorsunuz abi?
Söylesek ne yapacaksın Meltem? Ne olur gözünü seveyim. Hadi çık dışarı, çık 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 çık.
Aynen.
Ya o zaman siz de çıkın, çıkın.
Biz Zülfikar'ı bu halde bırakıp dışarı çıkamayız.
Ben de onu burada bu halde bırakıp çıkamam. Adam benim sevgilim sonuçta.
Bak kız haklı bir yerde bu noktada yani.
Allah'ım delireceğim ya, delireceğim ya. Hepsi manyak bunların ya. Ya kızım patlayacak diyorum, patlayacak.
Patlamaz, ayarlarız. Ayrıca biz patlayacaksak burada Zülfo ile birlikte patlayacağız.
Çüş, oha, oha.
Vallahi mı diyorsun kız?
Herhalde yani. Sen de ne? Bizi böyle gördün ne? Hafife mi aldın?
Arkadaş şu dakikadan sonra bu bomba patlamış patlamamış hiçbir önemi yok. Ben duyacağımı duydum.
Arkadaşlar, arkadaşlar delirmeyin. Beni de delirtmeyin ne olur ya.
Bir dakika abi. Muammer ne haber? Ya şimdi bizim bir bomba olayımız var da. Hı, bir arkadaş sağ olsun üstüne basmış. Ayağını çektiği gibi patlayacak. Ne yaparız, onu çözer miyiz? Ha. Bomba nerede bomba?
Gel gel.
Bir dakika.
Bir dakika. Evet, kablo var. Ha, iki tane var. Evet tabii ikisi de kırmızı. Ha? Öyle rastgele kes diyorsun ha? E iyi, tam kolaymış ya.
Vay arkadaş. Adama bak ya, helal olsun. İşin uzmanıymış. Yani telefonla çözdü işi. Biz de burada üç tane adam bir üç parça edemedik yani.
Taş kafa. Rastgele bir kabloyu kes dedi. Ne olur gözünü seveyim ya.
Bir saniye.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.